Merhaba gençler, on birinci sınıf E S matematik föylerini çözmeye devam ediyoruz. Evet, on beşinci föyün ödev testindeki soruları beraber inceleyelim. Hemen birinci soru ne diyor? Hangisi parabol belirtir? Parabol dediğin ifade neydi? Parabol dediğin ifade ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin graf, grafiğiydi. Dolayısıyla burada yok, burada yok. X kare olması lazım, dikkat et. X kare olan şık hangisi? D şıkkı. Dolayısıyla birinci şık soru D şıkkı olur. Hemen zaman kaybetmeden ikinci soruya geçelim. Bu parabol mü? Parabol. Kolları aşağı doğru. Kollarını belirleyen ifade nedir? X karenin önündeki ifade. Eğer x karenin önündeki ifade negatif oluyorsa kollar aşağı, pozitif oluyorsa kollar yukarı doğrudur. E, atarsam buraya a eksi ikiden küçük olacakmış. A'nın en büyük değeri kaçtır diye sorduğu için cevabımız eksi üç olacaktır. Kolay bir soru. O yüzden hızlı geçiyorum bunu. Bakalım doğru yapmış mıyız? Yapmışız. Şimdi ne diyor? Nokta parabolün üzerindeyse, bir nokta parabolün üzerindeyse parabol denklemini sağlaması lazım. Yani bunu götürüp x, bunu da götürüp y yerine yazarsan denklemde eşitlik olması lazım. Yazalım o zaman biz. Y ikiymiş, x neymiş? bir. birin karesi eksi m çarpı bir artı üç. Tamam, yazdık gitti bunu. iki, burası ne çıkacak? dört eksi m mi çıkacak? E buradan m dediğimiz değer kaç çıkar? iki çıkar. Cevabımız B şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunlar kolay soru. O yüzden hızlı geçebilir miyim? Geçiyorum. Bakalım doğrudur. Ne diyor? Bir top yerden yukarı doğru belli bir hızla metre bölü saniye atılıyor. Yüksekliği h, zamanı t. Bağlı olarak verilen ilişki verilmiş burada. Topun yerden yüksekliği kaçıncı saniyede kırk sekiz metre olur? Bak. Bu yükseklikmiş değil mi? Yükseklik neydi? H'tı. Yani bunu H'ın yerine yazacağım. O zaman buradan şu çıkacak. kırk sekiz eşittir eksi yirmi dört t kare artı yetmiş iki t. Buradaki t'yi bulmamı istiyor. Ne yapacaksın? İkinci dereceden denklem çözeceksin. Her tarafı önce bir yirmi dörde bölelim. İşlem daha rahat olsun. E bölersem yirmi dörde ne olacak? iki dediğim ifade eksi t kare olacak. Burası da üç t olacak. Şimdi bunları tut karşıya at. Şunları. Atarsan t kare gidecek. Eksi üç t. Burası artı iki çıkacak. Eşittir sıfır. Bunu ne yapıyorduk? T, t diye. Buraya da eksi iki, eksi bir diye çarpanları ayırıyordum. Çarpımları iki veriyor. Toplamda da eksi, eksi üç veriyor. O zaman bu ifade t eksi iki çarpı t eksi bir şeklinde mi yazılır? Eşittir sıfırsa. Burayı sıfırlayan değer t eşittir ikidir. Burayı sıfırlayan değer t eşittir birdir. T hangisi olabilir diyor. Şıklarda bu ikisinden biri olacak. Dolayısıyla iki olduğu için cevabımız D şıkkı iki olur diyorum. Evet, bunu da hallettik. Geçeyim mi? Bakalım. Doğru yapmışız. Geçtim. Parabolün x eksenini kestiği nokta. Bu parabol olabilir, doğru olabilir, fark etmiyor. X eksenini soruyorsa kime sıfır vereceksin? Y'ye sıfır vereceksin. Y'ye sıfır verdiğimi düşünürsem o zaman bu sıfır, X kare eksi beş x eksi altı mı olur? Buraya x x desem. Buraya üç ile yapmaya çalışsan yapamazsın. Eksi altıya artı bir demen lazım. Unutma, çarpımda eksi altı, toplamda eksi beşi vermesi lazım. O zaman bu ifade x eksi altı çarpı x artı bir dediğim eşittir sıfır olur. Burayı sıfırlayan değer dediğimiz x eşittir altı mı olur? Güzel. Burayı sıfırlayan değer x eşittir eksi bir olur. Şimdi ne diyor? X eksenin kestiği noktadan birinin apsisi. Ya altı olacak ya eksi bir olacak. Bakıyorum şıklarda hangisi var? Eksi bir var. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı eksi bir olur. Bunu da hallettik. Geçiyorum. Bakalım doğru yapmış mıyız? Yapmışız. Ne diyor? Parabol x eksenini kesmediğine göre. Bak. X ekseni kesmiyorsa, şimdi şu geri gelelim bir önceki soruya. Dikkat et. Bu soruyu çözerken biz ne yapmıştık? Şöyle geri gelirsek. E, çarpanla ayırmıştım. iki tane x buldum. Demek ki bu şu anlama geliyor. X'i iki noktada kesiyor. X'i iki noktada kesmesi için ne olması lazım? Denklemi sağlayan iki tane kök olması lazım. Şimdi bu ne diyor? X ekseni kesmediğine göre. Bak kesmiyorsa. Ne demek bu? Hocam burada kök yoktur. E kök yoktur ne demek? Yani niye kök yoktur? Kök olmaması demek şu demek. Delta'nın sıfırdan küçük olması demek. Hani kök yoktur yanlış bir tabir oldu. Reel kök yoktur diyelim. Dolayısıyla delta sıfırdan küçüktür. Peki delta dediğimiz ifade neydi? Hocam b kare eksi dört a c'ydi. Bunun sıfırdan küçük olmasını düşüneceksin. Düşünelim bakalım. B'miz. B unutma. Bak parabol şöyle yazılı. Ax kare artı bx artı c. B dediğimiz ifade x'in önüymüş. X'in önünde kaç var? iki. ikinin karesi eksi dört çarpı a dediğimiz x karenin önü. O da üçtür çarpı m eksi üç ne olacakmış? Sıfırdan küçük olacakmış. Tamam. Bundan sonra gerisini yapalım. Nasıl yapıyoruz? ikinin karesi dörttür. Şurası on iki mi çıkıyor? Ama eksi on iki. Dağıtırsam eksi on iki m. on iki ile üçü çarparsam artı otuz altı değil mi? Çünkü ikisi eksi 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 şey yapacak. Artı yapacak sıfır. Eksi on iki m'yi karşıya atarsam ne olacak? kırk dediğim ifade şöyle on iki m olacak. M'nin en küçük değeri. Bak üç desem üç ile on iki çarparsam otuz altı olur. kırktan büyük değil. Dolayısıyla m en küçük kaç olur? dört olur. kırkı da geçer. Evet, umarım anlamışsındır. Dikkat et, x eksenini kestiği yer parabolün kökleridir. İki noktada kesiyorsa demek ki delta sıfırdan büyük iki tane kökü var demektir. Eğer kesmiyorsa da kökü yoktur demektir. Şimdi birincisini bitirdik. İkincisine başlayalım. İkinci teste. Şimdi ne diyor? iki x kare. Bir kere bak. X'in önü ne? Pozitif. O zaman kollar hemen ne diyorsun? Hocam yukarı. Güzel. Kollar yukarıymış. Tamam. Yukarı doğru olanlara bakalım. Yukarı gitti. Yukarı, yukarı gitti.
Peki dikkat et, sadece e, şu iki x kare var. Ben şunu biliyorum. Fx eşittir ax kare ise tepe noktası orijinde olacak. Orijine mi orijinde. C şıkkı da gitti. Bu da tamam. Peki cevap A mı D mi? Bak burası ne? bire bir noktası. bir verdiğinde bir çıkması lazım. E ben x'e bir versem f bir ne olacak? iki çarpı birin karesinden iki çıkacak. bir verdiğinde iki çıkması lazım. Dolayısıyla hangi şık çıkıyor? D şıkkı çıkar. Evet, bu sorunun cevabı D şıkkıymış. Geçiyor muyum? Geçiyorum. Şimdi buna bakalım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Dikkat et, bir kere şuradan ne anlayacağım? Hocam şunu anlayacağım. Kollar ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Bunu anlamanız lazım. Kolların yukarı ya da aşağı olması. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. üç tane şık gitti. Kaldı iki tane şık. Şimdi bu dikkat et, böyle bir şey olabilmesi için fx eşittir ax kare olması lazım. Yani dışında herhangi bir sayı olmaması lazım. Bu da olamaz dolayısıyla. Orijinden geçenlerde ax kare. Zaten şu dikkat et. Tepe noktası nereden başlıyor? Tam şuradan başlıyor. sıfır verdim. Eksi ikiden. Eksi ikiden aşağı doğru inen bir parabol olması lazım. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Buna geçelim. Şimdi buna bakalım. Bu nasıl çizilecek? Ee, şimdi ben bunu açacak olsam nasıl açarım? Birincinin karesi. Birinci, ikinci çarpının iki katı artı ikincinin karesi diye yazarım. Şimdi bir kere kollar ne tarafa doğru? Kollar yukarı. Nereden anladım kolların yukarı olduğunu? X karenin önü pozitif olduğu için kollar yukarı olması lazım. İlk eleyeceğim şık E şıkkı. Peki, peki. Şimdi dikkat et, y ekseni nerede kesiyor? Şuradaki sabit olan sayı y ekseni kestiği yerdir. Y'yi on altı keser. Bu gitti sekize kesiyor. Bu gitti sekize kesiyor. X'i on altı kesiyor. Peki x ekseni nerede kesiyor? X ekseni kestiği yeri bulmak için ne yapman lazım? İfadeyi sıfıra eşitlemen lazım. X eksi dördün karesi eşittir sıfır dersem x buradan kaç çıkar? dört çıkar. Demek ki x ekseni dört noktasında kesiyormuş. O zaman şurada olacak. Cevabımız B şıkkı çıkması lazım. Evet, bunu da çözdük. Bu da B şıkkıymış. Geçiyorum. Bakalım kontrolümüzü sağlayalım. Heh, B. Ben görmedim ya. Şimdi buna bakalım. Bunu nasıl yapacağız? Kollar bir kere bakıyorum. Hocam kollar yukarı. Tamam. Kollar yukarıymış. Burada bir sıkıntı var mı? Bakıyorum. A şıkkı gitti. B şıkkı gitti. Diğer üçü de olabilir. Peki hangisidir? Şimdi x ekseni kestiği yerleri bulursam soruyu çok rahat bitiririm. O zaman iki x kare eksi sekiz x dediğim ifade ne eşitleyeyim? sıfır eşitleyeyim. Burada bulduğum kökler x ekseni kesen yerlerdir. Ben bunu iki x parantezine alsam x eksi dört mü kalır? Eşittir sıfır. Burayı sıfırlayan değer x eşittir sıfır demek. Burayı sıfırlayan değer x eşittir dört demek. Demek ki x ekseni sıfır ve dörtte kesecek, kollar da yukarı olacak. O zaman sıfır ve dörtte kesecek, kollar da yukarı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkacak. Evet, bunu da hallettik. Geçeyim mi? Bakalım. Doğrudur. Şimdi bu ne diyor?
Parabolü vermiş. Bir de ne vermiş? Üçgen vermiş. Tamam. Dikkat et. Şurası A noktası. Şurası birdir. Şurası dörttür. Bunda bir sıkıntı var mı? Herhalde bunda bir sıkıntı yoktur. Peki şurası dik olan mesafe mi? Çünkü şurada vermiş. Nerede, nerede vermiş? A, B, A, O dik. Tamam. Onu dik vermiş. Bir de bu onun e, A noktasından nokta nokta aşağı indiği için eksenli değilen dik midir? Dikten dik giderse aklına ne gelirdi? Öklit gelirdi. Dikkat et şurada. Dikten dik inmiş. Öklit. Şurası bir, şurası dört ise şuna h desem h'ın karesi eşittir bir çarpı dörtten h kare ne olur? dört olur. H de iki çıkar. Şurası iki çıkar. Peki A noktasının koordinatları. Şurada A noktasının koordinatlarına dikkat et. Kaça kaç olacak? X'i eksi bir olacak. Y'si iki olacak. Hocam buraya bir yazdınız. Tam uzunluk olarak bir yazdım ama koordinat olarak eksi birdir. Aman ha, buna dikkat et. Bunu yanlış yaparsan soru gider. Peki. Buradan sonra ne yapacağım? Bak bu nokta nerede? Parabolün üzerinde bir nokta. Yani ne yapması lazım? Parabolün denklemini sağlaması lazım. Yani şunu ben götürüp x, şunu da götürüp y yerine yazarsam eşitlik doğru çıkması lazım. E, yazalım o zaman bunu. E, dikkat et. Y'ye kaç yazacakmışım ki? Eşittir iki çarpı x'e ne yazacakmışım? N eksi bir. Eksi bir parantez kullanıyor. Buradan iki eşittir iki n olup n buradan kaç çıkar? bir çıkar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik. Geçiyorum. Ödev testi iki bitti galiba. Bakalım. Doğru. Aa, hala ödev testi ikideyiz. Bitmemiş. Parabolün grafiği aşağıdaki hangisi? Bir kere bakıyorum. Hop. Kollar ne tarafa doğru? Kollar yukarı. Bak bu güzel. Hatta şunu da söyleyebilirsin. Şurada eksi dört görüyorsun ya. Eksi dört. Bu şu anlama geliyor. Y eksenini eksi dört noktasında keser. Tamam mı? Y ekseni nerede kesecekmiş? Eksi dört. Bak. Y ekseni burada kesmiş. Gitti. Y ekseni nerede kesmiş? Şurası. Bilmiyoruz. Bakalım. Y ekseni şurada kesmiş. Burada gitti. Pozitif olmuş. Y ekseni burada kesmiş. Burada gitti. E kaldı iki tane şık. Hangisi olabilir diye soruyoruz. O yüzden burada x ekseni kesen noktaya odaklanalım bakalım. X ekseni nerede kesmiş? İfade ne yapıyorum? üç x kare artı on bir x eksi dördü sıfır eşitliyorum. üç x'e x desem. Hop şuraya artı dört desem. Şuraya da eksi bir desem. Doğru yapı yapmadım nasıl kontrol ediyordum? Hatırlayın geçen sene çapraz kontrol ediyordum. üç kere dört on iki x eksi x on bir x'i veriyor. Kontrol çapraz ama alırken düz alıyorsun. Şöyle x artı dört.
eşittir sıfır mı diyor. Burayı sıfırlayan sayı kaçtır? X eşittir bir bölü üçtür burayı sıfırlayan sayı. Burayı sıfırlayan sayı nedir? X eşittir eksi dört. Eksi dörde bir bölü üç olacağı için cevabımız A şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Bakalım doğru da yaptık mı? Yapmışız. Yedinci soru. Ne diyor yedinci soruda? Fx eşittir parabolü x ekseni iki farklı noktada kesiyorsa. He. Bak yani bu ne demek? İki tane kökü var demek. İki tane kökü var demek şu demek. Delta'nın sıfırdan büyük olması demek. Tamam mı? Peki delta dediğimiz ifade neydi? Delta dediğimiz ifade b kare eksi dört a c miydi? B x'in önündeydi yani eksi dördün karesi. Eksi dört çarpı a'mız bir. E, c'miz de ne? M eksi üç. Bunun ne olması lazımmış? Sıfırdan büyük mü olması lazımmış? Burası on altı. Dağıtırsam eksi dört m artı on iki. Burası sıfır. dört m'yi karşı atarsam burası yirmi sekiz. dört m olur. dörde bölersem yedi m çıkar. M dediği ifade yediden küçük olacakmış. En büyük kaçtır diye sorduğu için cevabımız altı olur diyorum. Umarım anlamışsınızdır. Geçiyorum burada. Bakalım kontrolümüzü sağlayalım. Doğru. Tamam. Şimdi buna bakalım. X ekseni teğet. Yani bu ne anlama geliyor? X ekseni bir noktada kesiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Dikkat et. Şu ne anlama geliyormuş? X eksenini X ekseni bir noktada kesiyor. Bir noktada kesiyor anlamına geliyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Bir tane kökün olduğu anlamına geliyor. Bunun da delta'nın sıfıra eşit olması anlamına geliyor. Bunlara çok dikkat etmen lazım. Hangisinden hangisini kullanacağına. Peki delta dediğimiz b kare. B'miz eksi üç. Eksi üçün karesi. Eksi dört çarpı a'mız eksi bir bölü dört çarpı c'miz m artı bir. Bu kime eşit olması lazımmış? Sıfıra. Şimdi burası dokuz çıkıyor. Tamam, güzel. Şuna bakalım. Eksi eksi artı yapacak. Şu dört dördü götür bir. Artı biri de artsam m artı bir eşittir sıfır mı çıkıyor? Buradan m dediğimiz ifade kaç çıkıyor işlemleri yaparsam eksi on çıkıyor. Sadece delta'nın sıfıra eşit olduğunu bilirsen soruyu çok rahat yaparsın. Yani bu arada delta'yı burada yazmadım ama artık üç soruda çözdüğüm için b kare eksi dört a c formülünü kullandım, eşittir sıfır dedim. Geçeyim mi? Geçtim. Bakalım. Doğrudur. Evet, buna bakalım ne diyor? Bir top belli bir yükseklikten aşağı doğru bırakılıyor. Top bırakıldıktan t saniye sonraki yerden yüksekliği metre yetmiş iki eksi iki t kare fonksiyonu ile veriliyor. Topun yerden yüksekliği hangi zaman diliminde kırk ile elli dört arasında olur? kırk ile elli dört diyor değil mi? O zaman şöyle yapacağım. kırk. Burası yetmiş iki eksi iki t kare. Burası kaç olacakmış? elli dört. Böyle olmasını istiyor benden. Peki burada ne yapacağım? Normal eşitsizlik çözeceğim. Bunu buraya, bunu buraya atıyorum. yetmiş iki eksi olarak geçti. kırk eksi yetmiş iki.
Burası eksi iki t kare. Burası elli dört eksi yetmiş iki mi oldu? Tamam. kırktan yetmiş iki çıkarsa burası eksi otuz iki. Burası eksi iki t kare. Burası eksi on sekiz olur. Her tarafı eksi ikiye bölersem, şöyle hatta böldüğümü de göstereyim. Şöyle hepsini eksi ikiye böldüğümü düşünürsem ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Burası on altı. Yön değiştirdi böyle t kare. Burası da yön değiştirdi. Ne oldu? dokuz mu çıktı? Peki karesi dokuz on altı olacak. Kendisi ne olacak? dört t üç olur. Eksi olabilir mi? Eksi olamaz. Neden eksi olamaz? Zamandan bahsediyorum. Zaman negatif olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla üç ile dört aralığında olması lazım. Cevabımız E şıkkı oluyor. Evet, böylelikle ödev testi bitti galiba. Bir, e, bir dahaki föyde, yani kaçıncı föy? on altıncı föyde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.